Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii bu vesileyle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü de kutluyorum. İşte meclis bugün kapanınca biz de bugün soluğu Adıyaman'dan aldık. Bir ziyaret edelim istedik. Tabii biz sadece seçime hazırlık yapan, seçimden seçime sahada olan bir siyasi parti değiliz. AK Parti'nin ilk kurulduğu günden beri hep biliyoruz ki bizim işimiz hizmet, gücümüz de millet. Milletten aldığımız güçle, destekle, duayla hizmet etmeye çalışıyoruz. Onun için de hep milletin içinde, milletimizle hemhal olalım diyoruz. Hemşehrilerimiz sağ olsunlar, Allah razı olsun. İlk andan itibaren, ilk günden itibaren hep duasıyla, desteğiyle bizlerle beraber 20 yıldır iktidarda tutuyorlar ve biz de buna karşılık olarak görevimizin sorumluluğu bilinci içerisinde hareket ederek halkımızın yanında olmaya, her daim iyi gününde, kötü gününde, tasada, kıvançta, sevinçte, mutlulukta, üzüntüde, her alanda her daim yanında olalım istiyoruz. Üzüntülerini paylaşalım, sevinçlerini paylaşalım ve varsa ihtiyaçları, sorunları, sıkıntılar yerinde tespit edelim. Yani en kırsaldaki Gerger'in Tillosu'ndan işte Suvarlı'nın en dip noktasına kadar Adıyaman'ın her köşesinde olmaya çalışıyoruz. Sahadayız. Sadece böyle sosyal medya böyle silahşörleri gibi o klavyelerin başında siyaset yapan bir siyasi partiyiz biz. Halkımızla birlikteyiz. Gerçek manada ihtiyaç nedir, sorun nedir onu yerinde tespit ediyoruz ve yerinde çözümler geliştiriyoruz. Ha, gerçekten gittiğimiz her yerde de AK Parti'nin mührünü görüyoruz. Her yere, en kırsaldan en merkeze kadar müthiş hizmetler, eserler ortaya koymuşuz. Ve bunu takip ediyoruz. Ufağı küçüğü yok görevin diyoruz. Hizmetin de küçüğü büyüğü olmaz diyoruz. Dolayısıyla bir vatandaşımız için hakikaten bizler için bazen böyle basit ufak gördüğünüz bir mesele ama bir vatandaşımız çok ciddi, çok önemli bir mesele olduğu saikiyle biz hareket ediyoruz. Onun o meselesini çözmeye çalışıyoruz. Ankara'da kapılarımız sonuna kadar açık. Yani hiçbir zaman randevu almadan bütün vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz geldiği an bizlere ulaşabiliyor. Her sorunu için bizler gayret ediyoruz. Elbette çözebildiklerimiz var, çözemediklerimiz var. Ama iyi niyetle onların yanında olmaya, onların dertleriyle dertlenmeye, problemlerini çözmeye gayret gösteriyoruz. Adıyaman gerçekten güzel bir şehir. Bu insanlara hizmet etmek büyük bir onur, büyük bir şeref. Aynı zamanda bir vebaldir. O sorumlulukla hareket ediyoruz. Müthiş işler yapılmış, güzel eserler ortaya koymuşuz. Yeter mi?
Elbette ki daha fazlası için de işte gayret ediyoruz. Yine sahadayız, gene geziyoruz, gene dolaşıyoruz. Bu vesileyle her ara verdiğinde meclisimiz, her hafta sonu aşağı yukarı Ankara'da pek kalamıyoruz. Seçim bölgemizde soluğu alıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte, teşkilatımızla birlikte, milletvekillerimizle birlikte Adıyaman'ın herhangi bir bölgesinde, herhangi bir kırsalında dolaşıyoruz. Yarın mesela Gerger, Kahta, Samsat tarafında olacağız. İşte öbür gün Batı ilçelerinde olacağız. Böyle sadece belli bir alana da hapsetmiyoruz. Adıyaman topyekün bizim. Adıyaman'ın köyleri bizim, Adıyaman'ın ilçeleri bizim, Adıyaman'ın beldeleri bizim. Bütün buralarda gidebilecek olan hangi yatırım varsa, yapılabilecek olan ne hizmet varsa yapmaya çalışıyoruz. Bugün köylerimizin çöpleri toplanıyor. Köylerimizin yol problemi kalmadı. Köylerimizin içme suyu problemi kalmadı. Kilit taşları eskiden kışın çamurdan gidemezdin, yazın tozdan topraktan gidilemezdi. Yol yoktu, su yoktu, içecek su yoktu. Hamdolsun her evde musluk, şehir şebeke suyu gibi akıyor. Ve tertemiz kilitli taşlarla döşedik oraları. Köy konaklarıyla, hatta yer yer işte halı sahalar gibi sportif aktivitelerle muazzam yatırımlar gidiyor. Yani biz bu manada Adıyaman'ımızı bir bütün olarak görüyoruz ve her daim Adıyaman'ın meselelerine ilişkin olarak buradaki gerek Sayın Valimiz başta olmak üzere bürokratik kanallarla gerekse de seçilmiş arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla, belediyelerimizle oturuyoruz. En iyisi nasıl yapılır? İhtiyaç nedir? Talep nedir? Bunu nasıl karşılarız? O muhasebeyle, o gayretle hareket ediyoruz ve hamdolsun çok güzel işler yaptık. Adıyaman'dayız. Adıyamanlı kardeşlerimizle birlikte olmaktan mutluyuz. Onlara teşekkür ediyoruz tekrar tekrar duaları, destekler için. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine bu hizmet kervanına çok daha güçlü bir şekilde devam ettirmeye gayreti içerisinde olacağız. Evet, bugün mesela sadece bir günlük olarak işte bir taraftan temel atıyoruz, öbür taraftan açılış yapıyoruz. Yani hakikaten Adıyaman bir şantiye dönmüş durumda. Her yerde şantiyeler, çalışan makineler, yollar, her açıdan ciddi hizmetler yapmış bulunuyoruz. Şimdi baktığımızda işte geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanımız geldi. Hatırlarsanız bir kalemde 1 milyar 377 milyonluk yatırımın taahhüdünü bulundu ve 60 okul bir anda planlandı. Bir kısmı inşaatına başlandı, bir kısmı ihale süreci içerisinde. Adıyaman eğitim sorunu kalmadı. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca 80 yılda 3500 derslik yapılırken biz sadece AK Parti iktidarında bunun çok daha fazlasını 4000 üzerinde derslik yaptık. Şu anda planlanan ve devam eden derslik sayısı sadece 942.
Öğretmen açığını giderdik, iki katına çıkardık. Derslik başına düşen öğrenci sayısı 41'lerden şimdi 20'ye kadar düşüyor işte bu yapılanların bitmesiyle birlikte. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 27'lerden 13-14'lere kadar, 15'lere kadar düştü. Daha da düşecek. Sağlıkta muazzam işler yaptık. Yatak seviyesini 710 yataktan şimdi devam edenlerle birlikte 1810 yatağa çıkardık. Nitelikli yatak. Eski koğuş sistemi, ranza sistemi yataklar yok. Yurtlar mı vardı burada? Bakın şu anda 6 yurdumuz var. Yani bir yurt vardı, 460 öğrencisi vardı. Şimdi 6 yurdumuz var ve öğrenci kapasitesi 7000'in çok çok üzerine çıktı. Üniversitemiz mi vardı eskiden? İşte tıp fakültesi vardı, diş hekimliği, eczacılık vardı. Ya burada doktorlarımız yetişiyor Adıyaman'da. Hastanelerimiz muazzam bir şekilde, yollar yapılıyor. Bak bir köprülü kavşağı bitirdik. Onun açılışını yaparken Bakan Bey'e diğer köprülü kavşağın sözünü verdirdik, taahhüdünü verdik. Şimdi o da bitmek üzere. İşte otogar kavşağındaki köprülü kavşak. Bir taraftan Nisibi Köprüsü yolumuz devam ediyor. Bir taraftan Sincik Kahta, bir taraftan Narince Gerger yolu, öbür taraftan Narince Akıncılar yolu. Diğer taraftan Gölbaşı'na geçen yol, Besni Araban arasında kalan az bir kısım, Viyadük, Burunçar'ın yolu. Fabrikalar, bu fabrikalar yoktu eskiden. Tek bir OSB vardı, 2-3 tane yarım yamalak fabrika vardı. Toplam 9 civarında istihdam ya vardı ya yoktu. Şimdi 24 bine çıkmış OSB'lerdeki istihdam sayısı. Bir OSB'den 6 OSB'ye çıkardı. Kuyulu OSB'yi de yeni kurduk. İnşallah o da fabrika bacaları tutacak. Mermer ihtisas OSB'yi kurduk. Kahta, Besni, Gölbaşı kurduk. Bunların hepsi doldu neredeyse. Ciddi bir şekilde yatırım var. Barajlarımızın hepsi harıl harıl çalışıyor. Ve bu barajların bitmesiyle birlikte Adıyaman neredeyse %80'i sulanabilecek bir noktaya gelecek. Katma değer o kadar artacak. Verim o kadar artacak. Bereket o kadar artacak. Dolayısıyla her açıdan ciddi istihdam var. Ciddi yatırım var. 9 tane spor tesisi varken bugün 158 tane spor tesisi var. Şimdi 1700 civarında lisanslı sporcu varken 60 bine çıktı lisanslı sporcu sayısı. Milli sporcu sayısı 5'ti. Şimdi 150'nin üzerine çıktı. 160'ın üzerine çıkmıştır belki. Her gün bu sayı çünkü o kadar artıyor ki. Bütün ilçelerimizde şimdi gençlik merkezi, küçük ilçelerde de bitmek üzere. Yüzme havuzu, işte ne bileyim halı sahalar, normal statlar, bütün bunları yapıyoruz.
Artık ilçelere kadar indi.
Kapalı spor salonları yapıyoruz. Bütün ilçelere kadar her yer. Ya şu anda artık en son Gerger Sincik'in karar çıktı Şambayat'la birlikte. Doğalgaz almayan ilçemiz kalmayacak. Gerger ve Sincik'in karar çıktı ve bu arada Akıncılar, işte Pınarbaşı, Balkar ve şimdi en son Şambayat beldelerimiz dahi doğalgaza kavuşuyor. Yani Adıyaman bu noktaya geldi. Gerçekten hayali dahi mümkün olmayan ciddi yatırımları el birliğiyle bütün arkadaşlarımızla uyumlu çalışarak ciddi bir noktaya getirdik. Daha çok yapacak işimiz var. Yapıyoruz da. Şimdi bugün işte kültür merkezinin temelini attık.
İnşallah yollarımız devam ediyor. Yeni yeni temeller atacağız. Yeni yeni hizmet alanlarını yapacağız. Bakın bir taraftan 300 yataklı kadın doğum çocuk hastanesi inşaatı devam ederken öbür taraftan eski hastanenin yerine yeni devlet hastanesi yapıyoruz. 150 hatta 200 yatağa çıkardık onu. Bu Adıyaman aynı zamanda istihdam demek. O zaman Adıyaman'a ciddi girdilerin sağlanması demek. Sağlık açısından Adıyaman artık problemini tümden bitiriyor. Belki 10-15 seneye kadar artık ihtiyaç kalmayacak neredeyse. Çelikhan'a yeni bir hastane yapacağız. Onun projesi devam ediyor. Kağıthan Diş Hastanesi uygulama projesi devam ediyor. Zeminde bir problem olduğu için zemin değişikliğinden dolayı uygulama projesi değişti. İhale edilmişti aslında. Bütün bunları düşünüyoruz. Besni Hastanesi'ni büyüttük. MR'ını verdik. Bütün ilçelerimize dahi ek hastane yaptık Gölbaşı'nda. Yani her yerde düşünüyoruz. Hastanesi olmayan ilçe bırakmadık. Ne Sincik'te ne Gerger'de. Hatta Göçer'de, köyde bile hastane yaptık. Dolayısıyla Adıyaman'ı biliyoruz, sorunlarına hakimiz, çözümünü de biliyoruz ve çok şükür bütün koordinasyon dahilinde arkadaşlarımızla, teşkilatımızın yapmış olduğu programlar dahilinde biz buradaki aldığımız notları, ihtiyaçları da Ankara'da takip etmek suretiyle tek tek çözüyoruz. Adıyaman emin ellerde. Adıyaman gerçekten Türkiye yüzyılı içerisinde bir Adıyaman yüzyılını oluşturacak. Ben çok net söylüyorum. Bir 3-5 sene sonrasına kadar şu barajlarımız bir bitsin. Yollar bitiyor, hastaneler bitiyor. Yani ben iddia ediyorum 2028'den itibaren artık Adıyaman bölgenin yıldızı olacak. Türkiye'de nasıl Türkiye yüzyılı diyorsaksa bir Adıyaman yüzyılını oluşturacağız inşallah. Bunların temellerini attık, üstüne de çıkmaya devam edeceğiz. Evet, bana çok heyecan veriyor. Gerçekten Milli Savunma Komisyonu Başkanı olduktan sonra bütün bu savunma sanayi şirketlerini geziyoruz. Hakikaten bizim genç beyinlerimiz, gençlerimiz önü açıldığı zaman, onlara hadi yürü dedikleri zaman, imkan verildiği zaman neler yapabildiklerini çok net görüyorum. Bugün işte İHA'lar, SİHA'lar konusunda dünyanın 3-4 büyük ülkesinden biriyiz. Müthiş ihracatlar yapıyoruz. Geçtiğimiz 2002 yılında 248 milyonluk bir ihracat varken geçen sene sonu itibariyle, 2022 sonu itibariyle 4.4 milyar dolara ihracatımız çıktı. Tam 18 kat. Ve buna ayrılan Ar-Ge bütçesi yani 49 milyon lira civarındaydı, dolar civarındaydı. Şimdi 1.6 milyar doları geçti. 34-35 kat arttı. Ve şu anda bırakın piyade tüfeğini, piyade tüfeğini bile yapamıyordu eski Türkiye'de. Şimdi artık o kadar işte savaş gemilerinden savaş uçaklarına, İHA'sı, İHA'sından bütün fırkateynlerine kadar, elektromanyetik toplara kadar şu anda düşünüyoruz. Lazer silahlar düşünmeye başladık. Sadece bugünün teknolojisi değil, geleceğin teknolojisini de artık tasarlıyoruz. O noktaya geldik ve gerçekten savunma sanayide şu anda Türkiye bir yıldız olarak ortaya çıkıyor ve bu coğrafyada en güvenilir, en emin belde olma yolunda ciddi adım atıyor. Bugün dünyanın 100 en iyi savunma sanayi şirketi arasında 7'si Türkiye'de.
Ve bunlar ciddi manada işler yapıyor. Ve siz savunma sanayinizi güçlendirmediğiniz müddetçe de emin olun tam bağımsız olduğunu söylenemez. Ve Türkiye milli ve yerli imkanlarla bunu geliştirdi. %20'ler civarındaki yerlilik şu anda %80'ler civarına çıktı. İnşallah bu çok daha da artacak. Türkiye bu alanda da hakikaten en önde giden ülkelerden biri olmaya devam edecek. Ben savunma sanayiye emek veren, gönül veren tüm yöneticilerine, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm yöneticilerine teşekkür ediyorum. Çünkü Cumhurbaşkanımızın o kararlı duruşu olmasa, o cesur duruşu olmasaydı bunların hiçbiri yapılamazdı. Geçmişte de çok dönemler akamete uğratıldı, biz bunu biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin istikrarlı olduğu dönemlerde, hele ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde böylesine ciddi gelişmeler oluyor, büyüme oluyor, kalkınma oluyor. Özgüveni yükseldi bu millet. Artık ben yapabiliyorum diyor. Ve savunma sanayisinde de bunu gösterdi. Coğrafya yangın yerine dönen bir coğrafya. Çevremizde bir ateş çemberi var. Yani Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, yukarıda Ukrayna, Rusya krizi, nereye giderseniz gidin, Kafkaslar'da işte Karabağ meselesi. Karabağ kim çözdü? Karabağ Zaferi'nin mimarı biliyorsunuz, yani Türkiye'nin desteğiyle beraber oldu. Libya'da, Doğu Akdeniz'de varsak SİHA'larımız olduğu için, savunma sanayide güçlü olduğumuz için artık Doğu Akdeniz'de gaz arayabiliyoruz, Karadeniz'de arayabiliyoruz. Terörle mücadelede Irak'ta, Suriye'de bu kadar başarı sağladıysak bu bizim savunma sanayisindeki gücümüzden dolayı. Eğer Türkiye bu coğrafyada ayakları üzerinde durabiliyorsa savunma sanayisindeki bu gelişmelerden dolayı oluyor. Dolayısıyla dedik ya, tam bağımsız sayılmaz. Eğer milli ve yerli imkanlarla savunma sanayisini geliştirmiyorsa bir ülke tam bağımsız sayılamaz. Türkiye şu anda tam bağımsız bir ülke. Ben çok teşekkür ediyorum. İşte 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü bir kez daha tebrik ediyorum. En yakın mesai arkadaşlarımız sizlersiniz. Dolayısıyla bizler kadar sizler de emek veriyorsunuz, yoruluyorsunuz, ter döküyorsunuz. Sizlere de başarı diliyorum. Tabii bu ülke bizim ülkemiz. Bu şehir bizim şehrimiz. Güzel bir şey olursa hep birlikte seviniyoruz. Olumsuzluklarda hep birlikte üzülüyoruz. Onun için güzel şeylerin olması için hep birlikte gayret ediyoruz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.